Can Akonar, otomotivde beklenen matrah düzenlemesi hayata geçti. Siz de ifade ettiniz. Hem vatandaş hem de sektör aslında bu haberi bekliyordu. Artık 1600 cc altı araçlarda alt limit 184.000 TL oldu. Uzmanıyla konuşacağız detayları. Yanımızda Otostat ve Gülan Grup Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Alp Gülan var. Ama öncelikle hoş geldiniz diyelim. Efendim hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Sizden öncelikle şunu isteyeceğim efendim. Baremler önceden hangi noktadaydı? Şimdi hangi seviyelere geldi?
Evet, burada bir tablo da hazırladık. Baremlerde özellikle hedef B segmentinde Türkiye'de üretilen arabalara göre tasarlanmış. Yani 550-600 bin lira civarında ve daha yukarıdaki araçları herhangi bir barem değişikliği nedeniyle bir fiyat değişikliği olmadı. Ama bizim piyasada B segmenti olarak isimlendirdiğimiz Türkiye'de daha çok üretilen veya B segmentine giren araçlarla ilgili barem değişiklikleri, beklediğimiz barem değişiklikleri hayata geçti. Bu en azından Aralık ayına kadar, Aralık'ın birine kadar beklenmemesi bizim açımızdan sevindirici. Sektörün bu seneki enflasyon nedeniyle baremlerdeki artış beklentisi biraz daha yukarıdaydı. Ama son hafta itibariyle artık oranlar ne olursa olsun en azından bu belirsizliğin ortadan kalkması önemli diyorduk. Bunun hayata geçmiş olması bu yönüyle sevindirici. Riski şu, maalesef bizim dışımızda tüm dünyadan kaynaklanan bir enflasyon var. Bu enflasyon araba fiyatlarını ve ham madde fiyatlarını, enerji fiyatları vasıtasıyla çok etkiliyor. Bu baremlerin etkisi birkaç ay içerisinde etkisini kaybedebilir. Ama günümüz itibariyle biz elimizdeki şu andaki mevcut durumları değerlendirdiğimizde özellikle küçük segmentte araba almak isteyen müşteriler için bir fırsat dönemi doğdu. %45 baremlerde eskiden 0 ile 120 arasında ki rakamlar 184'e yükseltildi. Bu baremin %53.3'lük bir artışına geliyor. Bu partide araba bulunabilen müşteriler için %9.38'lik son anahtar teslim fiyatında bir indirime karşı geliyor. %50'lik barem eskiden 120 ile 150 bin arasındaydı. Bu ÖTV ve KDV'den, tescilden arındırılmış ham araç bedeli. Bu 184-220'ye çıktı ki buradaki oldukça yüksek %16.67'ye geldi. Yani eskiden %70'lik baremde olan bir araba %50'ye indiği anda iki barem birden avantajı olduğunda %14 ile %16 arasında bir indirim elde edebildi. 150 bin ile 175 bin arasında %60 baremindeki olan araçlar, %60 ÖTV'ye tabi olan araçlar 220 ve 250'ye yükseltildi. Bu %42'lik bir artışa denk geldi. Bu da %11'lik fiyatta bir indirim demektir.
Türkiye'de en çok aracın satıldığı segmentlerde ise 175-200 bin arasında, bu da 250 ve 280'e geldi. Yani şöyle bir simülasyon yaparsak eskiden 249 bin lira olan çıplak bedeli olan bir araç %80 ÖTV'deyken şimdi şu düzenleme içerisinde %60'a kadar inebiliyor. O da %11'lik ona bir ilave artış imkanı olarak karşımıza çıkıyor. Dediğim gibi bu baremlerin, yani aracın ham bedellerini de arttıran etkiler bu sene çok fazla. Ciddi bir enflasyon var yurt dışında, ham maddeler zamlı geliyor. Türkiye'de üretilen araçlarda da maalesef her ay bir zam geliyor. Müşterilerimizde şöyle bir algı lütfen oluşmasın. ÖTV'de devlet bir avantaj sağladı. Acaba bayiler veya üreticiler fiyatı mı arttırıyor? Maalesef bu sene her ay düzenli bir artış var. O yüzden bir an önce bu avantajları kullanmakta fayda olduğunu düşünüyorum. Buradaki en önemli nokta şu oldu. Sayın Bakanımızın bu ÖTV baremlerindeki düzenleme olacağı sözünden sonra uzun süredir piyasada 70 binin üzerindeki ikinci elci ve 800'ün üzerindeki bayi tahmin edemediği için durmuştu. Hatta çok yüksek beklentiler oluşmuştu. Şimdi bu netleştiği için belirsizlik ortadan kalkmış oldu. İkinci el ticaretinde de bayi arkadaşlarımızın fiyat verebilmesi için sıfır aracının net oluşması gerekiyordu. Şimdi o noktaya geldik. Artık işimize konsantre olacağız. En iyi fiyatları vermeye çalışacağız.
Peki Alp Bey, ikinci el fiyatlarını etkiler mi?
Etkileyecek araçlar vardır. Özellikle %11 mertebesinde indirime uğrayan B segmentindeki araçlarda ikinci elde de bunun bir etkisi görülecektir. Çünkü aracın maliyet bedeli yaklaşık 60-70 bin lira aşağı geldiği zaman dolayısıyla ikinci elinde kendi içinde bir mantığı vardır. Sıfır aracı fiyatını alırsınız. Onun yaşa göre bir indirimi vardır. Şu anda hemen ikinci el piyasasında da biz bugün içinde bulunduğumuz tesisin içinde ikinci el ticareti yapan meslektaşlarımızla da görüşüyoruz. Bazı segmentlerde fiyatlar aşağı geldi. Lüks segmentinde hiçbir değişiklik olmayacak. Yani 600 binin üzerindeki araçlara bu uygulamanın olumlu veya olumsuz bir etkisi yok.
Efendim çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olunuz. Otostat ve Gülan Grup Yönetim Kurulu Başkanı Alp Gülan konuğumuzdu. Matrah düzenlemesini konuştuk. Sözü merkeze bırakalım.